Bugün işte bir geçirme yapacağız. Babamla. Baba el salla. Baba el salla hadi. <laughs> Bugün markette bir gün geçirme yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde göstereyim etrafı. Böyle bir dükkan. Evet. Evet arkadaşlar. İlk defa bir iş yerinde bir video çekiyorum. Bir vlog tarzı arkadaşlar. Babam sürekli kaçıyor kameradan. <laughs> Gel buraya. Gel gel. Gel.
Ama çalışıyorum, beni rahatsız etme.
Senin kendini tanıt bize ya. İsmin falan, yaşın.
Ali Kılıç ben, Samet'in babasıyım. Maşallah beni geçmiş delikanlı.
Evet.
Buyur, işine bak.
Evet arkadaşlar, şimdi size bütün her yeri göstereceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Şu şekilde bir perde var. Bu perde arkaya açılıyor. Bayağı geniş bir dükkan arkadaşlar burası. Hatta bir tane videom var arkadaşlar, No Prospect diye. Şuraya bırakacağım. Evet arkadaşlar. Şurada yapmıştım arkadaşlar bunu, sonra aşağı inmiştim. Bir parodiydi arkadaşlar o. Çok komikti. Şimdi size o şeyi aşağı inelim, hadi bakalım. Şu şekilde aşağı ineceğim. Ve şurada arkadaşlar bir böcek vardı. Ağzına sıçayım. O neydi lan öyle? Demirde pis bir şey var arkadaşlar, yapışmış böyle bir şey vardı. Bakalım bizim böcek kardeş orada mı? Ne yapıyorsun lan? Ünlü ol bak. Sen ünlü oldun. Neresi? Hey. Neredesin sen? Arkadaşlar örümcek kaybolmuş. Yok. Yok yani, gözükmüyor. Örümcek kardeş burada mısın? Aa burada ama gözükmüyor. Evet. Kapı yine açık kalmış arkadaşlar. Aslında bir daha çeksem mi ki diye düşünüyorum. Boş ver, saçma olur şimdi. Bu sefer hakikaten düştüm. Burası çünkü basamak kırılmış, altına bunu koymuşlar. Evet şimdi boru böyle devam ediyor, böyle bir şey. Ondan sonra burada ağzına sıçayım ya. Zeytin miydi o, neydi o? Yapış yapış bir şey var. Bilmiyorum. Efendim? Evet. Beni soruyor. Arkadaşlar, işte ünlü olan sandalye burada. Merhaba sandalye, seni ben ünlü ettim. Ve ünlü olan diğer şey de bu. O şey nerede ya? Ha ha. Burada.
Bu da ünlü olmuştu arkadaşlar. Bunu hatırladınız arkadaşlar. Buraya koymuştum ben. Şuradaydı. Lanetli kitap. Arkadaşlar kesinlikle izleyin. Oraya attım. Ve merhaba. Merhaba. Hey. S. Selamünaleyküm. Ben Samet. Babam yukarıda biriyle konuşuyor telefonda. Kapıyı örtelim arkadaşlar. Ama kapı neden içten kilitleniyor onu anlamadım ben. Kapı içten kilitleniyor ama dıştan kilitlenmiyor. Evet. Bunu ben çalışacağım, kapıyı çalışacağım, bakalım kapanacak mı? Şu şekilde. Evet. Evet yaptım arkadaşlar, bakın. Evet yaptım. Evet arkadaşlar burası bu kadardı. Yani bunda anlatacak ne var? Büyük kocaman bir yer. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Burası şurada arkadaşlar, şurası labo arkadaşlar. Merhaba.
Öbür türlü yönetmenin
Evet arkadaşlar. Kapıyı. Korktu. Evet arkadaşlar şöyle geçelim bir. Bakın.
Hakikaten iş yok mu lan abi senin orada?
Gelin gelin.
Vallahi millet laka luka ediyor ama alıyorlar yine ya. Vallahi alıyorlar hacı. Şurada bir bakalım. Para
Evet arkadaşlar. Burası böyle kocaman bir yer arkadaşlar.
6 1 lira 71, 73, 75, 78, 800.
Gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar.
Toplam 1000 lira olmuş lan işte.
Buradan insan geçiyor arkadaşlar.
250 lira kasaya çık.
Şu şekilde göstereyim.
750 lira falan olmuş.
Arkadaşlar BİM bizim düşmanımız. Bizim müşterimizi çalıyor arkadaşlar.
750 lira falan yapmış.
Bizim müşterimizi çalıyor. Şerefsizler şu an bana bakıyor. Oradan BİM bana bakıyor. Tamam. Özür dilerim. Evet. Burada yeni yumurtalar geldi arkadaşlar. Şu şekilde yeni yumurtalar geldi. Bugün geldi, az önce geldi. Arkadaşlar zam üstüne zam geliyor ya. Zam üstüne zam geliyor. Bu ne ya? Hep zam geliyor. Bakın. Fiyatlar burada. 49, 46. Çok kötü. Bayağı kötü arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kısa video oldu arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şuradan abone olun arkadaşlar. Babam görüşürüz de.
Görüşürüz efendim. İyi günler. Sağ ol.
Bay bay arkadaşlar. Video benim arkadaşlar.